Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Dostlar, videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Neredeyse 15.000 aboneye ulaşacağız. Kanala abone olup videoları da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hatta bu videoyu şöyle bir 1500 beğeni yaparsanız elleriniz dert görmesin abi, öyle söylüyorum. Bu arada son videomuza destekte bulunan arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ederiz. Lafı da fazla uzatmayalım abi. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim abi. Şöyle bir tane Zodiac alacağım. Yani bu bakayım 5 efsunlu mu? Bu 5 efsun değil galiba ama bir tane 5 efsun vardı şurada. Aynen, şimdi bu efsunlarını getirmişler. Arkadaşlar şunu alacağım. Şu bağlı efsunları bir şu Zodiac'a atalım. Bundan sonra çıkan bağlı efsunlarımızı da bu Zodiac'ın üzerine atacağız. Bundan da şöyle güzel bir 40 ortalama falan ki hiç ümidim yok ama öyle bir şey denk gelirse harbiden o zaman tam köşe oluruz. Şu Zodiac'ı bir değerlendirelim bakalım. Şu 11 tane efsunu bir sallayalım. Şöyle alalım envanterimize. Hadi ilk denememize başlayalım. İlkini attık abi. 2 ortalama. 12 ortalama, 5 kritik. Yaramaz abi, geçtik. 13 ortalama, 10 ölümsüz geçtik. Şöyle 9 beceri geldi. 12 ortalama. Ulan şöyle yalandan bir vur 35 40 bir şeyler bir vur ya. 22. Fena değil. Fena değil ama yaramaz abi. En az en az 30 üstü isteyelim ya. Geç abi. 18 ortalama. Son 3 tane. Attık. 16 ortalama. 6 ortalama. Bu da sonuncusu. 37 ortalama ne? Ne? <laughs> Beyler. Yine köşeyiz. Son efsunda yine köşeyiz. <laughs> Oğlum ben çok şanslı bir adamım ya. Bir de yalandan 8 zekası var. Onu da gördünüz mü abi? Onu da gördünüz mü abi? Şaka gibi 37 ortalama getirdik. İnanılmaz. Yani beyler en yakın emsali şu. 39 ortalama 6 zekalı bir tane yay var burada. Abi 60 won'dan koymuş arkadaş. Nasıl köşe olduk siz düşünün. Yani biz de en kötü bunu 50 won'dan okuturuz. Abi aldık. Balık sandığını açmak demek ki karlıymış. Buradan da onu görüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun. Perfect yaptık. Hatta şimşekli itemlerimizi, hatta size bir şey söyleyeyim mi? Biz bu parayla var ya gideriz yakutumuzu makutumuzu alırız. Bizi var ya müthiş rahatlattı. Ben bu işi sevdim abi. Ben bu efsun işini sevdim. Buna daha devam ederiz. Oğlum 37 ortalama lan, şaka değil ha. Şöyle iyi bakın ha.
Beyler günaydın. Dün biz bu Zodiac yayın fiyatına yanlış bakmışız abi. Yani akşamdan bakmıştım fiyatına. Demiştim ki 50 won falan ediyor. Abi yok, aşağılara indikçe emsallerini gördüm. Şimdi şöyle gidelim pazara, size de bir göstereyim. Yani ortalama fiyatları 30 wonlardan falan gidiyor. Var yani mevcut. Hatta daha aşağılarında da falan var. Belki zeka bizi kurtarır diyelim. Yani bakın 18 won'a şöyle 31 wonlar var. Bakın 19 won'a 38 won. Büyü hızı falan var. Onun dışında 20 won'a 35 wonlar. Aslında bizimkinin fiyatı da bu aralarda bir yerlerde. Bakın 23 won'a 39 ortalamalıyı 60 bile. Arkadaşlar biz de bunu 20 won'dan atalım. Bunu 20 won'dan koyalım. Birazcık hızlı gitsin en azından. Ya pek beklediğim gibi fiyatı yokmuş ama olsun, yine de çok güzel kar ettik. Şöyle 20 won'dan biz de koyalım. Bizimki de satılır. Hop az daha yanktan koyuyorduk ha. Bizimki de umarım bugün içerisinde satılır. Şöyle koydum. Onun dışında arkadaşlar pazarımız hala aktif ama çok fazla bir şey satılmamış. 1 won 199 emlik bir satış var. Onu da envanterimize indirelim. Beyler şu anda pazar sabahı. Ondan dolayı en verimli pazar sabahı nasıl geçirilir? Hemen söyleyeyim size. Direkt gidip madene oturularak. En son cennetler 25M'di. Şu an ne kadar? Hala aynı fiyatlardan devam ediyor abi. 23M'den falan gidiyor. Sabahtan şöyle güzel bir cennet yapalım. Ondan sonra bol bol satalım bugün.
Arkadaşlar bir pazar maden farmının sonuna geldik. Beyler bugün çok güzel maden kastım sabahleyin. Aslında kasmaya devam edecektim. Birazcık ev işleri falan vardı. <laughs> Onlarla ilgilendik abi, malum evliyiz. Ondan dolayı çok fazla yapamadım ama sabahleyin güzel yaptım. Şimdi bir hasılat toparlayalım bakalım yavaştan arkadaşlardan. Suramızla kastımız hasılat bu. Diğerlerinden umarım böyle bir şeyler toparlarız ki o zaman vallahi çok sağlam para yapmış olacağız. Ben şöyle bir hepsinden bir tık tık toparlayayım. Bakalım ne kadar cevher elde etmişiz bugün. Arkadaşlar hasılatı toparladım. Yani şöyle dağınık bir şekilde olsun yine de göstereyim beyler. Çok sağlam madenimiz var. Bunları bir hızlıdan ben bir üst üste koyayım. Bakalım kaç 200'ü çıkartmışız. Ona göre gidelim hemen taşlarımızı alalım. Askerlere bak askerlere. Tabii bunların kazmaları da gelişiyor. İnşallah artı bir yaptıktan sonra birazcık değer para bulursak maden skill'lerini perfect açıp harbiden paranın içinden geçebiliriz tabiri caizse. Şimdilik bu kadar iyi. Şimdilik böyle abi. Şu öncelikle biz kendimizi bir sağlamlaştıralım. Ondan sonra bu karakterlerle de bir şeyler yapacağız. Bu arada kafamda kahinle alakalı farklı bir plan var. Ondan da size bahsederim. Şimdi gidelim şunları bir dönüştürelim önce. Arkadaşlar taşları da aldım. Tekrardan maden dönüştürmeye gidiyorum. Ya biliyorum buralar birazcık sıkıcı ama yapacak bir şey yok. Yani karakteri geliştirmek istiyorsak bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Emin olun benim için çok daha zor geçiyor süreç. Beyler taşlarımı falan da toparladım. Seriden bir dönüştüreyim. Bakalım kaç tane cennet elde edeceğiz. Dostlar hepsini dönüştürdüm. Toplamda %60 şansla 50 vermesi gerekiyordu. 54 tane aldık. 4 tane de yana cabası geldi. Çok güzel abi. Şansımız yine yerinde. Yani fena değil. 9 tane burada var. Elmasımız 6 tane depomuzda var. Toplam 15 tane de elmasımız var. Şimdi gidelim bunları da bir parça parça ayıralım. Ondan sonra pazarımıza atalım. İnşallah fiyatlar eskisi gibidir veya bir tık daha yükselmiştir. Umarım çok düşürmemişlerdir. Arkadaşlar büyülü keskinliği tabii ki de açmak için BK'ya ihtiyacımız var abi. Ben de BK aradım, pazarda hiç BK yok. Beyler hepsini silip süpürmüşler. Yani en düşük fiyatları 40-45'e o da <laughs> yani tam bir saçmalık. Yani şu an büyülü keskinlik BK'sı bulunmuyor. Abi bizde yapacak bir şey yok. Büyülü keskinliğimizi artık ben P'ye açmak istiyorum. Ondan dolayı şöyle bir şey yapacağız. Birazcık wonlarımızı muhafaza edeceğiz. Silah surası sandığı açacağız. Aynı büyük bedensel sandığı gibi. Bu sandığın içeriğini birazdan size göstereceğim. Hem içerisinden kötü ruh kovma kağıdı hem münzevi tavsiyesi falan çıktığı için bizim için 10 numara olacak. Hepimizi bir tık bu yönde harcayacağız. Öyle görünüyor. Şöyle ben alayım geleyim abi, beraber bir açalım. Arkadaşlar bunlardan 2 tane daha 3 tane daha belki açacağım. Ama ilkini sizinle beraber bir açayım. Bilmeyen arkadaşlar bir görsünler. Beyler açtık. Gördüğünüz gibi içerisinden 10 tane bilgelik iksiri ve 5 tane ışınlanma yüzüğü çıkıyor. Onun dışında 20 tane kötü ruh kovma, 10 tane münzevi tavsiyesi ve Sura'nın beceri kitapları çıkıyor. Büyülü silah beceri kitapları çıkıyor. Yani şu ışınlanma yüzükleri zaten bizim çok çok işimize yarayacak. Bayağı ışınlanırken problem çekiyorduk. Onun dışında münzevi ve kötü ruh kovmaları da buradan alacağız. Aslında karlı bir sandık. Fena bir sandık değil. Bunları da bilgi iksirlerini çok kullanacağımızı zannetmiyorum. Muhtemelen bunları pazara veya yan karaktere atarım. Birazcık çok konuştum abi. Şu BK sandığını da şöyle bir açalım. Umarım bol bol büyülü keskinlik almışızdır. İlkinden büyülü keskinlik. Bir tanesi geldi bile. 2. Vallahi 2 tane çıktı herhalde. Başka da çıkmadı. O ilk 5'e vermiş. Ben 3 oldu. 4 oldu. 4 tane büyülü keskinlik BK aldık. Güzel abi. Bol bol büyülü keskinlik BK almamız lazım buradan. Ben birkaç tane daha açayım. Şöyle toplu bir şekilde bakalım ne kadar elde edeceğiz.
Bu arada o işe yaramaz BK'ların tamamını da şuradan bir dönüştüreceğim. Belki içerisinden büyülü keskinlik çıkartırız diye ümidiyle buradan da dönüştüreceğiz abi onları. Birazcık iş uzun. <laughs> Ben bir işlerimizi halledeyim geleyim abi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ben birazcık aptallık ettim. Ne yaptım? Bunun üzerinde çok fazla durmayacağım. Çünkü moralim birazcık bozuldu. Hatta bayağı bir bozuldu. Arkadaşlar 7 tane toplamda büyük sandık aldık. Bunların 3 tanesini yanlışlıkla ben kara büyü sandığı olarak aldım. 3 tanesi kara büyü sandığı olarak geldi. Oradan bir bize girdi. Onun dışında 7 tane şey çektik. Toplamda 140 tane kötü ruh kovmamız, 70 tane de münzevi tavsiyemiz var. Münzevi tavsiyelerin tanesi 70'e falan çıkmış. Birazcık zararımız var. Ama çok fazla üzerine durmak istemiyorum. Ben zararı kendim hesapladım. İyi bir zararımız var abi. Moralim bozuk. Sağlık olsun. Serinin devamlılığı için yaptım bunu. Çok da fazla üzerine durmak istemiyorum abi. Geçeceğiz. Yeterince beceri kitabı da haliyle çıkartamadık. Ben üzerinde tamamlayacağım. Geleceğim abi. Şu büyülü keskinliği perfect açacağız. Diğer BK'ları da toparlayıp onun dışında bununla alakalı yorumlar yazabilirsiniz. Bunu yapmam mantıksız, şunu yapmam mantıksız, çok saçmalamışsın falan. Kabulümdür. Yapacak bir şey yok. Böyle bir şey yaşandı. Oldu ve bitti. Saygısızca. Devam abi. Mış moral bozmaya gerek yok. Alacağımızı aldık, vereceğimizi verdik. Arkadaşlar sonunda bütün büyülü keskinlik BK'ları toparladım geldim. Abiler öyle böyle piyasa kötü değil. Hiçbir tane BK bulunmuyor. Bunları çok pahalıdan toparladım. Yani çok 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 fazla masraf ettik. Ayrıca yaptığımız o işte sura sandığı alma hatasını falan hiç saymıyorum. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi yani diyebilirsiniz ki böyle yapmayabilirdin, şöyle yapmayabilirdin, çok yanlış yaptın, oyun bilgin sıfır. Hepinize katılıyorum arkadaşlar. Ama rica ederim üzerime gelmeyin yorumlarda. Benim derdim bana yeter. Benim derdim bana yeter abi. Hayırlısıyla şu büyülü keskinliğimizi bir P açalım bakalım. Hadi <laughs> çok çok bekledik, şunu P açalım. Ben seri seri BK'larımı okuyayım. Abi inanılmaz, bir tane BK kaldı. Onu da okuyayım abi, grant olsun. Vallahi arkadaşlar bir tane perfect açmak şu anda çok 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 masraflı. Şöyle ilk grantımızı bir açalım. Abi ruh taşlarını falan aldım geldim. Zenlere bakıyorum. Zenlerin tanesi 13'e. En az 200'lü gidecek. Eğer şey yaparsak yani zenle yapmaya çalışırsak en az 200 tane falan gidecek. Ya bunu da hemen bir çarpalım bakalım ne yapıyor abi. Ya 200'lüsü şu anda 26 won'a falan tekabül ediyor. Abi çok fazla ya. Yani çok fazla ya. Neyse abi grant yaptık. Şöyle grant bir skillimizi bir açalım. Öf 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 öf. 10 numara abi. Şimdi şu anda sıralama puanım soylu. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bilge Kral'ın eldiveni var ya. Bununla beraber gidersem kain etkinliğimizi tamamlarız. Hem de bir taraftan bununla derece puanı hızlı kasılıyor. Size de onu bir göstermiş olurum. Bir bu şekilde deneyeceğim perfect açmayı. Zen fasulyesine para vermeyi planlamıyorum. Birazcık zahmete girerek yani o kadar <laughs> 26 won falan para vermek yerine biraz zahmete girerek Grandmaster'ımızı açmaya çalışacağız. O yüzden bana iki tane ateşli kostüm lazım. Ben ateşli kostümlerimi bir halledeyim. Örümceksinden 3. kata çıkacağız. Dostlar alacağım her şeyi aldım. Bir de depoda şöyle bir tane kuşak buldum. Şu kuşağı da deneyelim. Ondan sonra çıkarız yukarıya. Bilge Kral sembolümü taktım. Bilge Kral eldivenini taktım. Bu şekilde yukarıda çok hızlı derece kasacağız. Bir deneme yapacağım yani. Eğer olursa böyle yapacağım. Olmazsa mecbur zenle yapacağız. Bakalım çok uzun sürmezse inşallah bu hali bu şekilde halledeceğiz. Şöyle Tevah'tan geldik abi. Şunu bir deneyelim. Hadi 10 emiş olsun. Sağlık olsun. <laughs> Yani biz daha 10 emişte patlatıyoruz. Sağlık olsun. Atalım. Hadi 3. kata çıkalım beyler.
Ya da dur, daha çıkmadan şu önce birazcık bir ruh taşı okuyalım. Biz direkt çıkalım dedik de. Önce bir ruh taşı okuyalım birazcık abi. Ben mümkün mertebe getireyim, ondan sonra çıkarız. Valla böyle birazcık okuyayım dedim de abi çok iyi geçirdi. Yani 40 tane vardı. Toplam 15 tane ruh taşı okuduk. G7 oldu bile. Şu anda da zalimiz. Aslında şöyle birkaç tane 6 tane zenim varmış. Şunları bir okuyayım bakalım bir. Zalimden bile çıkamadı. 500 sıralama puanı yükseltti. Ohoho. Zenle benle biz bu işi çözemeyiz abi. Şöyle bir tane daha okuyabilirim herhalde. Bir tane daha okuyabilir miyim? Tamamdır. Şimdi sıralama kasmaya gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle görünmezlik pelerinimizi taktık. Yukarı çıkınca çıkartacağız bunları. İnşallah itemimiz bitemiz düşmez. Zaten düşecek de pek bir item yok. Şöyle hızlıca bir çıkayım. G7 oldu. Valla çok şaşırttı beni. Bayağı hızlı G7 oldu. Umarım 4 tane daha böyle üst üste hızlıca geçirir. Böyle beyler denememizi bir yapalım. Bilge Kral'ın eldiveni taktım. Her şeyime basayım şöyle abi. Her şeyi basımdan emin olayım. Bir bakalım nasıl gelecek sıralama puanı. Çektik şöyle arkadaşlar. Bakıyoruz. Tabii önce bir kesilmeleri lazım slotların. Yani çok beklediğim gibi değil ama fena değil. Yine de hızlı veriyor. Şöyle bir tane saldırı markası basarsam daha hızlı keserim. Ben birazcık bir kasım abi olacak gibiyse böyle yaparız. Olmayacak gibiyse yapacak bir şey yok. Zenle atarız direkt. Beyler ilk tehlikemizi yaşadık. Az önce kanlı kaskımız yere düştü. Arkadaş bizi kesti. Yani arkadaş da buradan teşekkür ederiz. Yerden almadı Arens. Ona da buradan selam olsun. Odasına çöktük gibi düşündü herhalde. Bizi kestiği gibi şey düştü. <laughs> Bakalım yani inşallah itemsiz kalmayız abi. Yok beyler bizi burada yaşatmazlar. Bizi burada yaşatmazlar. Bütün itemlerimizden oluruz. Ondan dolayı kıyacağız galiba paraya. Yani gidip zen fasulyesi alıp skillimizi perfect yapmaya çalışacağız gibi duruyor. Yapacak bir şey yok beyler, yani para gidecek. Perfect yapmadan bu büyülü keskinliği hiçbir şey yapamayız. Ondan dolayı bu kadar kafayı taktım. Aslında bu kadar problem edecek bir şey de yok. Tek videoda böyle... Aa bak beni kovalıyor. Benim bundan kaçmam lazım. Adam beni kovaladı vallahi CH attım he. Lan ne düşürdün item? Kanlı kaskımı düşüreceksin sen de ya. Abiler yani böyle bir yöntem var. Aklınızda bulunsun. Çok daha hızlı bir şekilde sıralama puanı kasabiliyorsunuz. Eğer hani paranız yoksa falan bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben gidip paraya kıyacağım baba. Paraya kıyacağım, o zen fasulyesini alacağım. Bunu bir Perfect Master açacağım. Sizin de haberiniz olsun. Bunu da bilmiş olun. Neyse o zaman şehre gidelim arkadaşlar yavaştan. Beyler pazarımızda 5 wonluk bir satış olmuş. Hatta 7 won 50 emlik. Şunu ben envanterime indireceğim. Arkadaşlar bir de bir 200 zen fasulyesi koyacağım ben. Bir arkadaş ucuza koymuş. Şunları da vallahi şunları bir arkadaş 700K'dan koymuş. 4 tanesini toparladım. Şöyle bireysel en düşük fiyat yaptığımızda bir arkadaş 22 won'dan koymuş. Arkadaşlar biz bunu her türlü elimizden çıkartırız. Zen fasulyeleri cer cer giden bir şey. Hem de ucuza koymuş zaten. Şöyle 22 won'dan 200'lüsünü alacağım. İşim eğer biterse fazlasını götürüp satacağım. Yani tekrar gel git gel git almak istemiyorum. Artık şu lanet şeyi bir perfect açalım. Ondan sonra diğer işlerimize odaklanacağız. Bizim var ya mahvetti beni ya. Beni harbiden mahvetti bu. Beyler sanırım bu 200'den de yetmeyecek abi. G9 oldu ama <laughs> kaldı 50 tane, dur bakalım. Hayırlısı inşallah G10 olur hızlıca. Ha, G10 oldum mu? Güzel, G10 oldu. Artık inşallah şu kadar zenle perfect açarız. Yani şu an tek depoya gelmezse herhalde bu zeni tamamla bitireceğiz. Tek depoya gelsin ya.
Beyler inanır mısınız? 200'den yetmedi. G7'den G Perfect'e. G7'den Perfect'e 200'den yetmedi abiler. Aklınızda bulunsun. Çok maliyetli olmuş bir tane Perfect Master açmak. Bakın abi gideceğim daha fazla zen alacağım. Hadi bunu da geç bari ya. Oh lan perfect oldu en azından ya. Sonunda büyülü keskinliğimizi P yaptık. Abi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ben gidip birazcık daha zen alayım da abi şu zalimden bir çıkayım. Beyler yani şu büyülü keskinliği perfect açmak ortalama şu anki maliyeti abi zenler menler her şey dahil neredeyse 100 won'a yakın abi. 100 won. Bir P açmak 100 won öyle düşünün. Önce şu anda o durumda yani eskiden böyle değil, ben bedenselde falan havayı P açarken falan kaç para biliyor musun? 35 won. 35 won'a ben hava kılıcını perfect açmıştım abi. Ama şu anki maliyetler korkunç yani. Neredeyse 100 won'a falan tekabül etti. Hayırlısı olsun, açtık sonuçta büyülü keskinliği P. Artık açamayanlar düşünsün abi, ben hallettim. Arkadaşlar bir iki gün kadar oyundan uzak kaldım. O da niye abi? Bir gün montaj yaptım. Diğer gün de bir dışarıya çıkmıştım. İşim vardı. Yani karakterin skillini P yaptık. Ondan sonra bir fazla giriş yapamadık oyuna. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Abi bizim şimşekli itemlere ihtiyacımız var. Öncelikle şu ateşli itemlerden bir kurtulalım. Bunları bir satalım. Yerlerine şimşekli itemler alacağız öncelikle. Onun dışında bir pazarımızı kontrol ediyoruz beraber. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 18 won 141'en bir satış var. Ben daha önceden bakmıştım. Şöyle envanterime bunu bir indireyim. Beyler şimdi satılması gereken 20 wonluk bir Zodiac yayımız var. Bunun fiyatını birazcık indireceğiz. Onun dışında şu 20 wonluk şebnemimizi hala satabilmiş değiliz. Şimdi biz bunlardan bir başlayalım. Öncelikle şunların fiyatlarını bir ayarlayalım. Ondan sonra yalandan şu ateş itemlerini pazara atalım. Piyasasını kontrol edip sonra da şimşekli itemlerimizi küçük küçük dizmeye başlayalım. Hatta bunları yapmadan önce ben bir günlük rutinlerimi bir tamamlayayım. At görevimi yapayım. Biyoloğumu vereyim. Ondan sonra yapalım. Evet, Seyis Reis bu sefer birazcık bizi yordu. Ama ona rağmen yine de başarılı bir şekilde aldı. Artık dördüncü de aldı. 4 kere görev yaptım ama sabırla yaptım. Çünkü daha öncekilerin hepsini tek tek kabul etmişti. Şöyle seriden biyoloğumuzu da verelim. Ondan sonra işimizi koyalım. Hadi sen de bunu tek tek kabul et. Güzel. Alttan da bulmamız gerekiyor. Ya arkadaşlar bu Zodiac bizim tahmin ettiğimiz kadar pahalı bir şey değilmiş. Yani şöyle görüyorsunuz 38 ortalamayı bir arkadaş 12 won'dan atmış. Onun peşinde bak bir 38 ortalama da burada var. Hadi bizimkinde zeka var falan dedik de. Bizimki de maksimum edeceği 15 won falandır diye düşünüyorum. Yok bak aynısını bu bizimkiymiş zaten. <laughs> Abi ben bu fiyatı düşürüyorum. Bu bir an önce elimizden bir çıksın. 1 won'dan almıştık zaten. 11 won'dan atayım. Bitsin gitsin piyasası zaten. Bu aralarda bir şey 11 won'dan atayım. Bir an önce satılsın. Onun dışında şebnem fiyatını ayarı vereceğim. Şimdi tek tek şu ateşli itemlerimi bir çıkartayım. Bunları bir pazara sallayalım. Dostlar pazarımı oluşturdum. Vallahi ben size söyleyeyim. Bize bu ateşli itemlerden çok sağlam girdi. Onu bir bilin abi. Yani piyasa bizden sonra çok düşmüş. Şöyle fiyatlarını yalandan bir göstereyim. Total buradan bize kaç puan gelecek? Yani 10, 12 won, 13 won'a yakın bir para gelecek buradan. Güzel para abi hepsi satılırsa. Şöyle pazarımızı bir aktif edelim. Satılacaktır ki diye düşünüyorum. Çünkü uygun fiyatlardan attık. Pazardaki en uygun fiyatlardan. Biz şimdi şu 19 won'u özür dilerim bir harcayalım. Ben şimdi birazcık bir item bakayım. İtem buldukça da beraber alırız. Arkadaşlar bir tane Yin Yang buldum. Direkt böyle 15 şimşekli. Abi 1 won'dan gidiyor ama 15 şimşekliler şimdi 3 won'a kadar falan çıkıyor zırhlarda.
Yani bu bir aklımızda bulunsun. Belki geri dönüp bunu alabilirim eğer çok fazla da fiyat çekerlerse. Bunu kendimiz geliştirip takarız. Yani artı basmalar falan çok pahalı değil. Bir kutsamalı falan bunu 9'a atarız. Hatta 9 atmamıza bile gerek yok. 7-8 yapsak yeter. Bir bakayım şöyle HP'li MP'li bir şey varsa onu alırım. Olmazsa bunu yapıştırırız. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi art 9 15 şimşeklisi bunun. Aynısı yani hiçbir farkı yok. 4 won 80'em ben bu parayı buna bayılmam. Ben giderim delikanlı gibi 1 won'dan o zırhımı çekerim. 10 numara onu kendime de yaparım. Onu takarım abi. Gel bakalım Yin Yang'cığım. Bir won'dan şöyle <laughs> elit melit bir Yin Yang zırhımızı aldık. Yapılacaklar listesinde abi. Attık bunu arkaya. Şimdi geldik kaska. Yani vallahi oyun bizle makara yapıyor. Yani biz ateşli item bakarken şimşekli itemler 1 won'lara falan bulunuyordu. Abi en uygun 15 şimşek item. Şaka gibi ama şu anda 6 won'dan gidiyor. Oyunda demek ki bize yaptığı güzellik bu. Yapacak bir şey yok. Ben birazcık daha bir oyalanayım, item buldukça dediğim gibi girelim gösteririm size. Arkadaşlar bileziğimizde şöyle 1 won 85M'den bir abonoz bilezik alıyoruz. Devam edelim hemen. Hangi parça iteme geçiyoruz? Kolyemizi, ayakkabımızı zaten standart alacağız. Onları da aldık mı? Tamamız. Sonra kostümlerimizi yapacağız. Şöyle 83M'den boş bir bakır kolye alalım. Ayakkabılardan da tahta ayakkabı alacaktık yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şöyle 79M'den de tahta ayakkabımızı aldık mıydı da? Tamamdır. Aha. Nasıl yok? Eyvah, parayı bozmamız lazım. Dostlar artı basma malzemelerimizin hepsini aldık geldik. Şimdi beraber şu Yin Yang zırhını artı 9 yapacağız. Ben şöyle seriden bir artı 6 yapayım bunu. Bu arada yaptıkça da taş atacağım şöyle. İlk taşları da beraber atalım. Taktık. Artı 4 savuşturma taşımızı taktık abi. Bir de hız taşı deneyelim. Bunu kırdık. Şimdi ben bunu bir artı 7 yapayım abi. Artı 8 artı 9'a beraber deneriz. Şöyle bir artı 7 deniyorum. Abi artı 7 oldu. Artı 8 olursa takacağım çünkü inanılmaz zorluyor. Hiç gerek yok 9 yapmaya. 8 yapsak bize yeter. Şöyle 8 yaptık mı? Olmadı. Tekrardan bir artı 7 deniyoruz. Gördüğünüz gibi abi inanılmaz zorluyor. Ondan <laughs> dolayı artı 8 falan olursa ben bırakacağım. Bak gördünüz. Abi müthiş zor geçiyor ya. Şuna bak. Neyse bir tekrar artı 7 yapayım geleyim şuna. Bir kere daha artı 7 yaptık. Abi şöyle bir parşömenle deneyeceğim 8'e. Parşömenle bile geçmiyor. Güzel, hadi bir kere daha deneyelim. Son olsun. Allah da belanı vermesin. Vallahi bir kere daha 8'e deniyorum. Daha da geçmezse kalacak. Hadi parşömene deneyelim. <laughs> Yok abi bu adamın canını çok sıkar. Ulan bak. Son. Son. Geç artık. Beyler bu lanet zırh tekrardan artı 7 oldu. Son bir kere daha sizin için deneyeceğim. Şurada da ejderha parşömenim var. Artı 8'e geçmezse daha da denemeyeceğim. Artı 7 yapıp takacağım. Şöyle bir kere daha artı 8'e deneyelim. Abi vallahi şansına oldu. Güzel. Artı 8 takacağız abi. 9'a hiç zorlamayı planlamıyorum. Şöyle bir şeklimize bakalım ama tabii. Şöyle bir suramıza bakalım. Abi çok güzel karakter be. Çok güzel karakter be. Çok güzel zırh ya. Kim yapmışsa işlemelerine falan eline koluna sağlık. Abi Yin Yang'ımızı taktık. Yin Yang özür dilerim. Yin Yang'ımızı taktık. Taşlarını falan da vurduk. Abi kaskımı direkt artı 6 bir şekilde takmayı planlıyorum. Direkt artı 6 yaptım. Yeter bu bana zaten. 7 blokta kasktan alıyoruz. 10 numara oldu. Diğer itemlerimizi takalım.
Abi biz ayakkabı almamışız. Ayakkabımızı aldıktan sonra zaten herhalde bir de küpe alacağım. Ondan sonra tamamız. Onun dışında kostümlerimiz falan var. Onları da halledip hemen karakterimi sürgüne atmak istiyorum. Çünkü bir an önce 90-95 level'e ulaştırmam lazım. Beyler tahta ayakkabımı aldım. Bir de şöyle bir cennetin gözyaşı küpe alacağım. Artı 9 1 won 70 M'den. Buradan da artı 14 zeka ve %5 kritik sağlayacağız. Tabii ki de zeka bizim için çok önemli. Çünkü büyülü keskinlikteki STR'mizi arttırıyor. Bakın böyleyken 525 saldırı değeri veriyor. Bunu taktığımız zaman 577'ye çıkıyor. 50 STR'ye yakın bir STR veriyor bu zeka bize. Şimdi arkadaşlar bunları da aldık. Ben birazcık şöyle 200'lü ucuz şebnemlerden falan toplayacağım. Otomatik hava attığımızda onları da otomatik basar. En azından bize birazcık güç verir. Sonra kostümlerimizi yapacağız. Ondan sonra sürgün mağarasının yolunu tutacağız. Dostlar şimdi birazcık app harcayacağız. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu sandık tekrardan gelmiş. İçerisinden 15 günlük mana çıkıyor. Hatırlıyorsanız diğer karakteri çıkartmıştık. Epey bir kullanmıştık. Beyler ben bundan birazcık açacağım. Böyle ilk 3 tanesini beraber bir açalım. Yani Manu, tecrübe yüzüğü. Bunun içerisinden tecrübe yüzüğü artı mıydı neydi? %100 XP veren 3 saatlik yüzük falan çıkıyor. Bu çok güzel bir sandık. Ben bundan birkaç tane açacağım. Güzel bir şey çıktığı zaman size gösteririm zaten. Mesela abi yükseliş iksiri çıktı. Bu direkt üstü atılan bilgelik iksiri. 10 numara tam kasılırken bizim ihtiyacımız olacak şey. Şöyle 20 tane açtım. Beyler sadece tecrübe yüzüğü çıkıyor. Yükseliş iksiri çıkıyor. Başka bir şey alamadık. Bir 5 tane daha açacağım sizle beraber. Onun dışında daha da fazla açmayacağım. Çünkü sadece tecrübe yüzüğü atıyor içerisinden. Ne mana gösteriyor ne başka bir şey gösteriyor. Şu da sonuncusu. Bunu da açtık. <laughs> Lider kitabı aynen öyle. Ama farklı bir şey verirsen yok abi. Tamam bu sandıktan yeterince zararımızı ettik. Aslında şurada da şu güç lollipopu falan varmış. Birazcık bu çarktan da girebiliriz. Kehanet çarkı. Çünkü güç lollipopuna ihtiyacımız var. 60 günlük falan yakalarsak da neyse. Şimdilik bu çarka girmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kostüm sandığı açalım biraz da. İnşallah 60 günlük falan yakalarız. Ulan şundan birazcık daha açasım var ya. Şu Manu'yu yakalasam 10 numara olacak. Bir tane de son. Arkadaşlar birazcık da kostüm sandığı açacağım. 3 tane şu 60 günlükten açalım. Denk getiremezsek 30 günle döneceğim. Denk gelmedi. Şöyle 30 günlüklerden açmaya devam edelim. Beyler ben birazcık 60 günlük falan da açtım. Hiçbir şey gelmedi abi ama bayağı bu kostüm denk getirdik. Bu kostümleri pazarlara atarız. Yani 30 günlükler falan da var arasında. Ben şöyle 7 günlüklerden 15 günlüklerden bir tanesini kullanırım. Mesela şunu kullanırım, gerisini satarız. Çıkmadı bir şey, yapacak bir şey yok. Güneş özlüklerimiz falan var. Onları da pazarımıza atıp devam edeceğiz. Aa bak şu yükseliş iksirleri çok işimize yarayacak ya. Aslında şundan birazcık daha açmak istiyorum. Çünkü bak 3 saatlik çıkıyor ve bu üste giden. Yani bizim bunlardan bol bol ihtiyacımız var. Açmadığımızda pişman oluruz. Bu alevin de ticareti yokmuş. Ben biraz daha açayım şunlardan ya. Şu epi ben bununla bitireceğim abi. Vallahi bir lollipop alayım diye çarka geldim abi. 3. kata kadar da çıktım. 2 tane deneme hakkımız var 3. katta. Şansımızı deneyelim bakalım bir şey denk getirebileceğiz mi? Hiç zannetmiyorum ama. Yani şu 60 günlük lollipop'u verse biz de yolumuza gitsek. Vallahi verdi lan. <laughs> Gayet iyi abi. %30 büyülü hasar var. İnşallah Sura'ya yarıyordur. İyi lan tekte 60 günlük oldu. Ulan sabahtan beri deniyorum çıkartamadım. Sizin şansınıza mıdır? Abi sizin şansınıza güveniyorum. Ben bir tane daha vururum bundan. Bir tane daha vururum. Buradan bir de yalandan bir şeyler kapar çıkarız. Aynen. 10 saatlik tecrübe yüzüne çok ihtiyacımız vardı. Onu da aldığımıza göre hadi çıkalım.